Ayet-i celileleri okuma, dinleme, anlama, anlatma fırsatını bizlere nasip ve müyesser buyurduğu gibi okuduklarımızı, <clears throat> dinlediklerimizi, anladıklarımızı, anlattıklarımızı hakkıyla anlayıp yaşamayı da Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemize nasip ve müyesser buyursun da bu an burada toplanmış bulunduğumuz gibi geçmişlerimizle beraber cennet <clears throat> aleminde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin komşuluğunda bir araya gelip o cennet aleminden Allah-u Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerinin kemali ilahiyesini seyir müşahede ederek Allahu Teala tarafından selamun kavlen min Rabbir Rahim hitabine muhatap olup selamlanma şerefine kavuşmayı da o <clears throat> sevinçli günleri yaşamayı da Allahu Zülcelal fazlıyla, lütfiyle, keremiyle cümlemize nasip ve müyesser buyursun ve bu fani hayatımızı boş boşuna zayi etmeyip bu ebediyet yolculuğunda Allahu Teala bize nasıl harita çizmiş, yollar göstermişse o Allah'ın gösterdiği yollar üzerine sabat, sadakat, kararlılıkla yolumuza devam etmeyi Allah cümlemize nasip ve müyesser buyursun. Tabii ki <clears throat> Kur'an-ı Kerim Allah kelamıdır deyince Allahu Zülcelal insanlığa Kur'an-ı Kerim nazil olduğu andan itibaren dünya ve ahiretlerimize ait olan bütün saadet, kurtuluş yollarını gösteren bir kitab-ı ilahidir. İşte <clears throat> insanoğlu bu yolculuğuna devam ederken önümüzde isyan çukurları var. Onun için kötü ahlaklardan bahsediyoruz. Allah'ın Resulü kötü ahlaklardan bizleri uzaklaştırmak için zararlarını bizlere bildirmiş. 60 tane kötü ahlak düşünüldüğü vakitte o 60 tane kötü ahlakın her birisi bir cehennem çukurudur. Oraya düşünce kimilerinin bir daha çıkış imkanı yok. Ama en kısa oraya düştükten sonra çıkacak olan 10.000 senede çıkıyor. Bunlar hayal değiller. Allah-u Teala <laughs> bizleri uyardığı gibi biz de biraz dikkatli olmalıyız.
Nasıl ki siz Allah'ın azaplarını, o günleri unutursanız, sonra Allah-u Teala hesap aleminde der ki siz bu günü unuttuğunuz için siz de unutuldunuz. Hafız kardeşimizin son okuduğu ayeti celile biraz dikkatli düşünürseniz, Nesullah'a, Allah'ı unuttular. O günü unuttun mu Allah da ceza verirse. Ha sen bu kıyamet gününü, bu belayı hiç unutmuşydun dünyaya. O günü unuttun, sen de unutuldun. Alay cezası verir onlara. Onun için o önümüzdeki Allah'ın bize göstermiş olduğu felaket çukurlarını iyice körer gibi yürümeliyiz. Onun için her çukurun üzerinden geçmek için Allah bir köprü çekmiş orada. Yani bir kötü ahlak varsa o kötü ahlaktan nasıl kurtulur? Allah Teala onları bildirmiş. Onları öğrenip de o dünya hayatında <clears throat> o <clears throat> önümüzdeki engelleri aşmanın çarelerini unutmayacağız ki Allah Teala da rahmeti ilahiyesini bize ihsan buyursun. Onun için dünyaya baktığımız vakitte Kur'an-ı Kerim'i okuyup geliyoruz. Ama tarihin <clears throat> bütün olaylarının karşılığında Allah-u Teala da yine bizleri uyarıyor. Dünyaya baktığımız vakitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiği andan itibaren beşerin önünde ne büyük engeller geleceğini ve o engelleri nasıl aşacaklarını, aşanların nasıl kurtuluşa ereceklerini, aşamayıp o çukurlara düşenlerin nasıl helak olduklarını bizlere birer birer beyan ederken şimdi gene bizleri uyarıyor Cenab-ı Hak. İnnellezîne fetenul mu'minîne vel mu'minat. O insanlar ki <clears throat> mümin ve mümine hanımlara zulmederek onları fitneye uğrattılar. İşte günün dünyasında fetenül müminin, müminlerin başında bir fitne oldular. Vel müminat, mümine hanımların başında da fitneler bunlar. Birisi geçip bitmiyor, biri gider, arkadan birisi gelir. Çünkü dünyamız Allah'ın kahirle lütfu arasında yaşayan bir alemdir. Bir taraftan felaket, bir taraftan kurtuluş.
Onun için felakete uğrayanlar innellezîne fetenül müminîne vel müminat. Mümin erkeklere, mümin kadınların başına fitne olanlar lehum
ثُمَّ لَمْ يَتُوبُوا
sümme lem yetûbû. Tabi bazı olur ki kafir iken müminlere eziyet vermiş olabilirler. Ama sonradan iman edince, çünkü onlar iman edince daha evvelki yaptıkları kötülükler onlara bağışlanıyor. Ama mümin olarak da o kötülükleri yapan insanların da akıbeti daha korkunç. Çünkü o inanarak isyan, zulmediyor. İnanarak müminlere zulmeden insanların önleri, istikballeri karanlık. Çünkü İnnallâhe lâ yehdil kavmel fâsikin. Allah o insan fasık olur. Hem Müslüman dine girmiş, sonra da Allah'ın koyduğu ölçülerden çıkmış dışarıya, onları Allah hidayet etmez. Onun için baktığınız vakitte <clears throat> kafir insanlardan döner, mümin, Müslüman insanlar olabiliyor. Ama fasık insanlardan dönüp de toparlanıp da Allah'a gerçek kul olanları bulamıyoruz dünyada. Onlar aldanıp gidiyorlar. Sümme lem yetûbû, tevbe etmediler. Yani kafir ise imana girer, tevbe ederse daha evvelki hatalarının Allah-u Teala hesaplarını onlara sormayıp onların tagi kötülüklerini de iyiyle tebdil eder Halik-i Zülcelal.
فَلَهُمْ عَذَابُ جَهَنَّمْ
Ve lehum azâbu cehennem. Ve mümin erkek hanımlara, çoluğa çocuğa zulmedip de tek imana girmeden ölenler için cehennem azabı vardır.
وَلَهُمْ عَذَابُ الْحَرِيقِ.
Azabul harik. O cehennem azabı da öyle bir azap ki yakıcı bir cehennem ateşi.
إِنَّ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ
İnnellezîne âmenû ve amilûs sâlihât. Kur'an-ı Kerim'i her zaman konuşurken dikkatimizi çektiği bir şey. Allah Teala evvela cezalarından haber verir.
Evvela isyandan korunması gerekiyor insanın. Çünkü isyan ederken Allah'ın gazabine uğradın mı sonra ibadetler çalışırsın çalışırsın ama bir yere yaramazlar ondan sonra. Onun için evvela Allah'a karşı isyankar olmamaya gayret etmek için okuduğumuz ayet-i celilelere bakınca evvela isyankar insanların sonuçlarını bildiriyor. Sonra müminler. Onların <clears throat> sonuçları cehennem azabı, yakıcı cehennem azabı. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat.
Lehum cennatun tecri
O kişiler ki onlar da iman ettiler, salih amel de işlediler. Lehum cennatun, onlar için de cennet bahçeleri var. Tecrî min tahtihel enhâr, çevrelerinden nehirler akan cennet bahçeleri de onlar için var.
enhar. Zâlikel fevzul kebir.
Zâlike fevzül kebîr. Birisi büyük acı azap, birisi de en büyük kurtuluş yeri. Aradaki fark, o da insan, o da insan. Birileri iman etmiş, inandığı gibi yaşar, birileri de <clears throat> inandığı gibi yaşamaz.
İnne badşe rabbike leşedid.
İnne batşe rabbike leşedîd. Allahu Zülcelal'ın bir kulunu intikamla alması çok şiddetlidir. Allah gazap eder de bir kulunu intikamla alırsa o Allah'ın intikamla yakaladığı kulun azabı çok şiddetlidir. İnne batşe rabbike leşedîd. Onun için korkacağım vakitte evvela Allahu Teala'dan korkmak gerekiyor. Eğer insanlar Allahu Zülcelal Teala ve Tekaddes Hazretlerinden hakkıyla korkup yasaklarını terk etse, emirlerini yerine götürürse o zaman Allahu Zülcelal o insanla bütün dünyayı korkutur. Öyle buyuruyor Allah. Eğer bana iman eder, benden korkarsanız bütün dünyayı sizinle korkuturum. Ama <clears throat> eğer mahluktan benden çok daha korkarsanız o zaman da bütün dünya ile sizi korkuturum.
O zaman bütün dünya ile sizi korkuturum diyor Cenab-ı Hak. Onun için <clears throat> وَلَا تَخَافُوهُمْ وَخَافُونِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Eğer mümin iseniz mahluktan korkmayın, benden korkun. Ama mahluktan, Halik'ten çok korkarsanız ayet-i celilenin mefhumu muhalif manası, o zaman mümin değilsin. İki şeye çok dikkat etmesi gerekiyor. Birisi her şeyden çok Allah'ı sevmek. Ama laflı olmuyor. Allah'ı çok severim dediğim vakitte onun da imtihan belaları sergilenir. Bakalım Allah için mi yapacağın işi tercih edeceksin, yoksa heva hevesin için ya başkalarının heva hevesi için. Allah'tan korkuyorum dediğim vakitte yine imtihan kapıları açık. Şimdi bakalım Allah'tan mı çok korkuyorsun, Halik-i Zülcelal'dan mı çok korkuyorsun? Onun iki şey kulun imtihanının başında gelir. Onları bir daha o imtihanı, iki imtihanı kulun başarması gerekiyor ki ondan sonra geriye imtihanları kolaylaşsın. Ama iki imtihanını kaybettiyse öteki imtihanlarıyla da bir yere gidemez. Eğer her şeyden çok Allah'ı sevemedi ise, çünkü her şeyden çok Allah'ı seviyorsa Allah'ın düşmanlarını da sevmez. Çünkü mümin Allah'ı seviyorsa Allah'ın sevdiklerini de sever. Kafirse Allah-u Teala'yı sevmeyince onlar da Allah'ı sevmeyenleri severler. Onun için korku, muhabbet kulun ilk imtihanıdır. Kul da kendisinin seviyesini öğrenmesi için bir düşünsün, baksın ki Allahu Teala'yı her şeyden çok sevebiliyor mu? Eğer Allahu Teala'yı her şeyden çok seviyorsa o zaman Allahu Teala'nın sevdiklerini her şeyden çok sevmesi gerek. O zaman Allah'ın emirlerini her şeyden çok sevmesi gerek. Evet, Allah'ı seviyor ama Allah'ın düşmanlarını seviyor. Allahu Teala'ya isyan işler, isyandan zevk alır.
Evet.
İnnehu huve yubdi'u ve yu'id.
İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. Yok idiniz, Allah var etti sizi. Bak Allah size bir varlık vermiştir. Allah'a kulluğun mecburiyeti Allah-u Teala'nın yaratılışıdır. Bu yaratmış. Allah seni yaratıyor. Buna şüphen yoksa o zaman Allah'a kulluk yapacaksın. İnnehu huve yubdi'u ve yu'id. Ne yapar? Hiç yok idin, var etti seni. Var ettikten sonra yok edecek seni ve yu'id. Sonra tekrar seni diriltip hesaba çekecek.
Ve huvel gafurul vedud.
Ve huvel gafurul vedud. O Allah affedicidir ve vedüttür. O neyi yarattıysa sever, onu yaratır. Vedüttür Allah. Onun için derler ya Allah'ın rahmeti gazebinden evveldir. Allah'ın muhabbeti her şeyden evveldir. Çünkü Allah'ın sevdiği bir şey olur. Allah sevmesi olmaz. Onun için <clears throat> Allah Teala seni sevmiş, yaratmış, sen seni yaratanı sevemedin.
Zül arşil mecid.
Çok daha var mı?
Bugün bitmez efendim.
Ha?
3 satır.
Orası okuyalım.
Zül arşil mecid.
Zül Arşil Mecid. O şerefli, izzetli arşın sahibidir.
Fe'alü lima yurid.
Fe'alun lima yurid. Allah-u Zülcelal kainatın bilançosunu arş-ı alada yerleştirmiş. O levh-i mahfuz der. O bir kudret bilgisayarıdır. Düğmeye bir sefer basıyor, kainat yürüyor. Daha ondan sonra bir dahası yoktur. Allah Teala her şeyi yaratmış. Ondan sonra arş-ı alanın içerisinde kainatın bütün bilançosunu doldurmuş. Kudret-i ilahiyesiyle beraber emrini vermiş. O harekete başlamış. Ne kadar çalışacaksa o bilgisayarın tarihi, zamanı, iyisi, kötüsü hepsi tespit edilmiş. Onun için o arşı bize tanıtıyor. O arşın sahibi Allah'tır. Ondan başka oranın hakimiyeti yoktur. O vedüttür, sever kullarını, affedicidir. Siz de affedici olun, birbirinize karşı merhametli olun diyor. Çünkü affedersen Allah seni affedenlere kadar, affetmeyen insanları da Allah affetmez.
Fealun lima yurid. O dilediğini de yapma gücünün sahibidir. Tek bir varlıktır, her istediğini yapar. Feal. Çok çok işler yapar, hep sevdiklerini yapar. İsteyeni yarar. Siz kalkıp da Allah'ın istediğini değiştirmeye kalkmayın. Bütün mümin kul Allah bir iş yapacağı vakitse Allah bunu nasıl yapmamı istiyor unutmayın. Hangi işiniz olursa olsun ya senin isteğindir ya Allah'ın isteğidir. Ya senin isteğini yapar, Allah'ın isteğini terk edersin. Allah'ın gazabını uğrarsın. Ya Allah istediği gibi yaşarsın, Allah'ın ihsanına kavuşursun.
Hel etâke hadîthul cunud.
Hel edâke hadîsül cünûd. Daha evvelki orduların, o güçlü, kuvvetli orduların haberleri size gelmedi mi ya? Bakın Allah'a itaat edenlerin sonuçlarına, isyan edenlerin sonuçlarına bakın bakalım, duymadınız mı bunları? Firavun ve Semud, o koskoca yeryüzünün tanrısıyım demiş. 1000 sene hükümranlık yapmış. Yeryüzünün tanrısıyım demiş. Sonu ne oldu? Semud kavmi gibi. Artık dünyada Efendimiz Şam'da Yemen arasında 70 baraj şehir yapmışlar. Taş yonmayı onlar icat etmişler. Kayaları delmişler. O çöl hep dağlar, tepeler bina ettiler. Sonra Allah Teala bir gazap etti, rüzgar verdi. O dağları hep yerinden koparttı, toz duman yaptılar. Bakın Allah'a itaat edenler nasıl kurtuluyor? İsyan edenler nasıl helak oluyor? Fealun lima yuriddir Allah dilediğini yapar. El edâki hadisül cünud. Bu orduların haberi sana gelmedi mi? Onu Allah dursun. İsteyen inanır, isteyen inanmaz.
Belillezîne keferû fî tekzîb.
Belillezîne keferû fî tekzîb. Belki hakikatiyle iman etmeyenler bunlar inkar ederler. Vallahu min verâhim muhit.
Vallahu min verâihim muhit.
Onlar inkar ederler ama Allah kudretiyle onların etrafını sarmıştır.
Allah'ın kahir iradesinin dışına çıkamazlar. Nasıl ki Firavunlar o Seud kavimleri çıkamadı ise bir zaman müsaade eder Halik, mühlet verir, isyan mı ediyorsun? Fakat bir zaman. Haydi bakalım Allah'ın tamamen senin için tertip etmiş olduğu en büyük cezayı çarpılması için serbest bırakar bir zaman. Allahu min verâhim muhit. Ama Allah kudretiyle sarmış etrafları. Bu bir tarihi var. Bakarsın şimdiki kafir de öyle. Ama Allah bir çember çizmiş ona. O çemberin bir noktası var. Oraya gitti mi gazab-ı ilahi tecelli edecek.
Bel huve Kur'anun mecid.
Bel huve Kur'anun mecidun fî levhin mahfuz. Bu haberleri size götüren Allah'ın göndermiş olduğu kitab-ı ilahisi Kur'an-ı Kerim'dir. Fî levhin mahfuz. O Kur'an-ı Kerim de levh-i mahfuzda kaydedilmiştir. Hep dünya unutsa, kaldırsa asli kaybolmuyor. Çünkü levh-i mahfuzda kitab-ı ilahi kayıtlıdır. O kayıtlı olan kitab-ı ilahi insanlığın dünya ahiret saadet yollarını gösterendir. Ne kadar Kur'an'dan uzaklaşmışlarsa o kadar çile çekmiş Müslüman dünyası. Ve her tarihte öyle olmuş. Ne kadar Kur'an'a yaklaşacak olurlarsa o kadar Allah-u Teala'nın ihsanına kavuşurlar. Allah'ın rahmetine yaklaşmak, Kur'an'a yaklaşmaktır. Allah'ın rahmetinden uzaklaşmak, Kur'an'dan uzaklaşmakla eşittir. Onu da unutmayalım. El Fatiha.